Unutma sakın. Mazhar Bey bize ateş edince numaradan vurulup öleceğiz, tamam mı?
Sen hiç merak etme Muhteşem abi, ben çok güzel ölürüm.
Hadi bir oradan. Çok güzel ölürmüş. Sanki daha önce ölmüş gibi salak herif. O kadar salaksın ki muhterem. Seni bakkala ne diye çırak aldım bilmiyorum. Alo. Buyurun. Muhteşem Gıda Pazarı.
Alo.
Pardon, tanıyamadım. Siz kimsiniz?
Benim Menkıbe. Firdevs'in annesi.
Buyurun efendim. Firdevs Hanım'ın annesi benim de annem demektir efendim. Saygılar efendim, hürmetler efendim. Buyurun efendim.
Ay bırak şimdi hürmeti saygıyı be adam. Mazhar şu anda önünüzden geçiyor.
Ne? Mazhar Bey önümüzden mi geçiyor? Ben göremiyorum efendim.
Hani sakallı, şapkalı, gözlüklü bir adam var ya, o işte. Hadi elinizi çabuk tutun biraz.
Aha şu giden adam Mazhar Bey'miş.
Ana, o da bizim gibi kılık değiştirmiş.
Ya bırak çeneyi de koş, koş. Mahmutoğlu sonun geldi artık, öleceksin.
Allah kahretsin, tanıdılar.
Ah anam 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 anam, ben vuruldum ben. Ölüyorum.
Ah, ben de vuruldum galiba, ölüyorum galiba.
Ah.
Aman Allah'ım, onları öldürdüm, katil oldum. Bu genç yaşta katil oldum. Eyvah, hafta çıkmıştı, kaçırdım. Demek ki hapislerde çürüyeceğim.
Reyhan, hadi fırla çabuk, şimdi sıra sende. Salak! O kılık değiştirmiş Mazhar o işte tabii. Fırla çabuk, koş, koş.
Tamam. <laughs> Ya. Aa, Mazhar Bey, tanıdım ben sizi. Mazhar Bey, bu adamlar kim?
Yanlışlıkla oldu, ben bilmeden öldürdüm onları. Yani kendimi korumak isterken onları öldürdüm.
Aa, siz hemen kaçın Mazhar Bey, suçu ben üstlenirim. Hadi çabuk.
Nasıl, sen mi üstleneceksin? Olur mu canım öyle şey?
Olur olur. Şimdi sizin hapse girmemeniz gerekiyor. Şimdi bu adamları öldürdüğünüz anlaşılırsa ne olur biliyor musunuz? Sizin sülalenizdeki bütün herkesi öldürürler. Hadi çabuk olun.
Aa, Reyhan teşekkür ederim.
Çabuk olun.
Tamam, yapma. Tamam.
Hadi. Hadi Mazhar Bey, çabuk gidin. Hadi.
Gitti mi?
Tamam gitti, kalkabilirsiniz. Kalkın hadi.
Muhteşem abi, ben de kalkabilir miyim?
Yok sen kalkma orada öyle hız tümseye olarak kal. Çok daha fazla işe yararsın. Kalk hadi.
Kalk.
Bir daha test edelim mi abi?
Yok yok, gerek yok, tamam abi. Bakalım şimdi ne yapacak?
Sessiz olana kadar.
Korkar mı?
Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Of. Tamam, teslim oluyorum. Teslim oluyorum.
Yeni araba alarmımızı nasıl buldun kanka? Polis sireni gibi. <laughs>
Polis. Polis benim gitmem lazım. Benim gitmem lazım. Benim gitmem lazım. Gitmem lazım.
Hoppala. Ne oldu ya buna? Şakaya alındı galiba ya. Bir daha yapmayalım be.
Aman Allah'ım. Aman Allah'ım, ben katil oldum. Ben cana kıydım, insan öldürdüm. Aman Allah'ım, ben bunu nasıl yaptım? Ben insan öldürdüm. Ben bir cana kıydım, ben nasıl yaptım bunu?
Ben gel. Aa, neyin var aşkım senin ya?
Ruhsar, Ruhsar ben çok kötü bir şey yaptım. Çok kötü bir şey yaptım.
Ne yaptın? Yoksa beni mi aldattın bakayım?
Ya ne aldatma, seni aldatsam böyle olur muyum ya?
Ne diyorsun sen be?
Ya Ruhsar bilmiyorsun, ben cinayet işledim. Hem de aman Allah'ım, aman Allah'ım, bir kişiyi değil, iki kişiyi birden öldürdüm.
Ne? Yani şimdi sen bir cinayet mi işledin?
Ne yapayım, ne yapayım? Ben onları öldürmesem onlar beni öldürecekti.
Olsun. Yine de öldürmemen gerekirdi. Çok kötü bir şey yapmışsın Mazhar. İyi tamam aşkım. Olan olmuş bir kere artık. Üzülme ne olur.
Ya.
Şimdi planın ikinci kısmı başlıyor.
Buyur anneciğim.
<laughs> Şimdi benim saydığım kadarıyla planın dördüncü kısmının başlaması lazım. Şimdi ilk bölümde kan davaları geliyordu, tamam. İkinci bölümde ne oluyordu peki?
Reyhan, keser misin saçmalamayı?
Tamam, tamam. İkinci kısmı olsun, tamam.
Sen dandikten bir suç işleyeceksin ve cezaevine gireceksin. Biz de sonradan Mazhar'a vicdan yaptırıp cezaevinde sizin nikahınızı kıyacağız.
<laughs> Ay nasıl bir suç işlesem acaba? Ay, buldum, buldum. Uçak kaçırayım.
Salak! Bu durumda medyatik olursun ve abim de durumu hemen öğrenir.
Peki o zaman ne yapmam lazım? Benim çok gizli bir suç işlemem lazım. Vergi kaçırsam?
Ay aptal aptal konuşma. En hafif ceza trafik suçlarına veriliyor. Onun için sen trafik suçu işleyeceksin.
Evet. <laughs> Çok doğru. Çok tebrik ederim Menkıbe Hanım teyze. Ah! Anasının kuzusu Reyhan, Reyhan, Reyhan sen güzelsin. Ay kız bir çiçeksin. Ay kız sen güzelsin. Ay kız bir çiçeksin. Ay kız lay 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 Reyhan, Reyhan, Reyhan. Anasının kuzusu. Ah! Ah!
Ah! Allah Allah! Amca! Amca! Amca bey ben sizi öldürdüm. Ben bir trafik canavarıyım. Suç işledim. Beni şikayet edin hemen.
Görüyorum, görüyorum. Allah senden razı olsun. Sayende kör gözlerim açıldı, görmeye başladım.
Ama ben sizi öldürmek istedim. Arabayla vurdum. Kafanızı ezmek istedim.
Mucize bu, mucize, resmen mucize. Genç olsaydım seninle evlenirdim kızım.
Ama amca! Ama ben sizi öldürmek istedim ya. Manyak mısınız siz? Allah'ım yarabbim ya. Durun bir dakika ben de bineceğim. Dur. Ya ama ben bindim çıkmak istedim. Ben 6. kişiyim vallahi billahi hadi vallahi ya. Aa, ya kardeşim ya ben asansöre 6. kişi olarak bindim. Bu durumda suç işlemiş olmuyor muyum? Ya ben bir asansör suç işliyorum ya. Suç bende, sever gibiyim. İnşaata girmek yasaktır. <laughs> Suç bende, sever gibiyim. Gel benim olsan aha. Ay! Hey millet! Millet bakın! Ben inşaata izinsiz girdim, suç işledim ya. Bakın inşaat suçlusuyum ya. Baksanıza ya, suçluyum ben. Millet! Hey baksanıza ya.
Aa, ne yapıyor bu burada?
Oğlum ben suçluyum ya.
Manyak mı nedir ya? Polis haber verin.
Hey! Hey baksanıza ya. Oğlum ben suçluyum ya. Hey! Suçluyum. Ha, baksanıza ya. Ya inşaata izinsiz girdim diyorum ya. Cezamı çekmek istiyorum. Cezamı çekmek istiyorum ben ya. Ya baksanıza ya, suç işliyorum ya. Bakın suç işliyorum ben.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El